Muğla'lı bir narenciye üreticisi ailenin e, çocuğuyum. Ben bu portakallar satıldı. O şekilde okudum, avukat oldum ve nasip oldu. Milletimi temsilen buradayım. Türkiye'yi karış karış dolaşıyoruz. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Milletvekillerimiz ülkeyi karış karış dolaşıyoruz. İnsanlar dertli. Bu bütçede zaten söyledik, işçi yok, emekçi yok diye. Köylü de yok. Mustafa Kemal Atatürk'ün milletin efendisidir dedi, köylü yok. Gübre alamıyor, ilaç alamıyor. Mersin Vekilimiz Cengiz Gökçel bahsetti. Limoncular, limoncular ağaçlarını kesiyor. Genel Başkanımız Dalaman'daydı. Limon üreticisi bitmiş durumda. Ve şimdi de sıra narenciyecide. Rusya ile görüşülmezse, o kapıdaki engeller kaldırılmazsa Hatay'daki, Adana'daki, Mersin'deki, Muğla'daki, Antalya'daki, Adana'daki narenciyeciler seneye kesmek zorunda kalacak. Onların selamını size getirdim. Portakal üreticisi, git sesimiz ol. O duymayan gözlere, duymayan kulaklara, görmeyen gözlere.
Yap. Bu, bu, bu doğru değil. Bu doğru değil yaptığınız ya. Alın şunu. Bu, evet. Bu doğru değil. Millet.